Ziraatı yapılan baklagiller.
Doğadan alınan ve preslenerek kurutulan 4500'e yakın bitki koleksiyonu ve 30 bine yakın bitki Selçuk Üniversitesi Herbaryumu raflarında saklanıyor.
Bu bitki baklagiller familyasının 3 evcikli tek bitkisi.
Fen Fakültesi Botanik Anabilim Dalı Başkanı, Biyoloji Bölümü Herbaryumu Sorumlu Öğretim Üyesi Profesör Doktor Kuddusi Ertuğrul, Selçuk Üniversitesi Herbaryumu'nun Türkiye'de ilk 5'te yer aldığını söyledi. Ertuğrul, Türkiye'nin farklı şehirlerinden araştırmacıların yeniden yazımı devam eden Türkiye florası için Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü Herbaryumunu görmeye geldiklerini anlattı.
Bütün araştırıcılar bitki örneklerini görmek üzere Türkiye'nin her tarafından herbaryumumuza ilgili cinsleri yazmak için geliyorlar, ziyaret ediyorlar ve buradaki bitkileri inceliyorlar. Bu nedenle yoğun da bir trafiğimiz var. Herbaryumumuz bölgesel bir herbaryum. Sadece Selçuk Üniversitesi öğretim üyelerinin kendi çalışmaları ve öğrencilerine yapmış oldukları tez çalışmaları, kendilerinin proje çalışmaları neticesinde topladıkları örneklerden oluşmakta.
Herbaryumun yurt dışı bağlantıları da bulunuyor.
Yurt dışındaki herbaryumlar tabii çok daha eski, 200 yıllık herbaryumlar var ve çok büyük kapasiteli. Onlar örnekleri milyonlarla ifade ediliyor. Çok büyük herbaryumlar var. Biz zaman zaman onlarla değişim yapabiliyoruz. Bitki örneği değişimi. Onlardan ödünç alıyoruz, burada inceliyoruz, buradan ödünç gönderiyoruz. Bu şekilde hem yurt içinde hem de yurt dışındaki herbaryumlarla bir değişim programımız mevcut.
Profesör Doktor Ali Rıza Çetik'in Selçuk Üniversitesi'nin kurulması için büyük emekler verdiğini anlatan Fen Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Küçüködük, üniversite bünyesindeki herbaryumunda Profesör Doktor Çetik'in girişimleriyle oluşturulmaya başlandığını söyledi.
Kendi bitkilerini oradan getirerek burada ilk çekirdeğini oluşturdu. Bizleri ve Selçuk Üniversitesi için sağlığını her şeyiyle stresle zor bir görev yaptı. En çok da şeker hastalığından muzdaripti. Devleti için, vatanı için ve bilimi için sağlığını hiçe saydı ve bizlere çok büyük bir eser bıraktı.